Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni mod geldi ve arkadaşlar videosunu çekiyoruz sizlerle beraber. Adı modun Okyanus Serüveni. Okyanus Serüveni modunda arkadaşlar bakalım neler var. Hemen arkadaşlar girelim, başlayalım. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Uzun süredir de video gelmiyordu biliyorum. Bundan sonra da uzun süre böyle 2-3 ay boyunca belki arkadaşlar video gelmeyebilir, tekrardan söyleyelim. Ve başladık böyle bir arayüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir yer yapmışlar başlangıç yerinde tabi. Öyle. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Oo, bayağı güzel arkadaşlar. Bayağı güzel başlıyor. Şu uçak suyun yakınından geçtiği için çok güzel bir görüntü verdi. Şimdi bir bakalım neredeymiş mod. Arkadaşlar bir şurada var. Ocean Palace diye bir yer. Bakalım arkadaşlar güzel bir yere atlayalım. Bakalım arkadaşlar atlayalım şu etkinliğimize. Bakalım gerçekten güzel mi? Atlıyoruz. Rush'ta arkadaşlar etkinlik. Bu arada arkadaşlar siz de yeni oynamaya başlayacaksanız suyun içine girmemiz lazımmış. İlk oynadığımda ben öyle yapmamıştım. Gittim direkt şu kayaların üstüne atladım. Yani direkt suyun içine atlamanız lazımmış. Ve giriyoruz. Oo, bayağı güzel arkadaşlar gerçekten. Ananı satayım, çok ortaya atladık. Çok ortaya atladık. Aha, aldık. Aldık. Vallahi billahi aldık.
Ya abi, silahımız yoktu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vallahi aslında dalmamak iyiydi ama zaten her yer adamdı. En azından bir iki yapalım da çıkalım dedik. Zaten arkadaşlar canlanma hakkımız gitmemiş oluyor. Hala orada duruyor. Şimdi arkadaşlar şuraya atlayalım. Neresi orası? Şurası. Buraya atlayalım. Burayı bir deneyelim arkadaşlar. Bir de orayı deneyelim şöyle. Deneyeceğiz. Aynen. Arkadaşlar yoldan araba bulacağız o zaman. Araba bulabilirsek. Aha bulduk. Şu arabayı alalım. Vallahi iyi şansımız varmış. Tam yolumun üstüne araba buldum. Şimdi arkadaşlar hemen oraya gidelim. Bakalım orada neler var arkadaşlar. Oo, su var. Suya girmeyelim. Belki araba kalır. Bayağı güzel gibi. Arkadaşlar yeni modu beğendiniz mi siz? Ben açıkçası şu an her sezon olduğu gibi ortadayım. Geçen sezon hiç beğenmemiştim. Yani beğendim bir tık bazı şeyleri. Burada da adam da olabilir arkadaşlar. Geçen sezon birazcık kötüydü arkadaşlar. Bakalım bu sezon. Zaten bu sezon rank falan yok arkadaşlar. Kasamayacağız zaten. Çünkü arkadaşlar tatile gideceğiz. O merkez çağrı bekliyor. Arkadaşlar güzelce lootlanalım biz burada. M24 var. M24 çekelim. Hem zaten şey görevlerimiz var. Şuraya baktım da böyle. Evet arkadaşlar burası da. Oo, bura neymiş lan böyle? Neymiş arkadaşlar bura? Üstten mi giriliyor buraya? Vallahi pek anlamadım arkadaşlar. Zaten bu modu fazla oynayamayacağız işte arkadaşlar. Böyle son birkaç maç daha böyle oynadıktan sonra zaten bitecek. Yani bizim için bu mod. Zaten istesek de çok fazla giremeyeceğiz oyuna.
Burayı üstten bir yerden girmeyi çalışacağız abi. Pompalı mı çeksek acaba? S12K var. S12K çekelim arkadaşlar. Keskin nişancıdan vazgeçtim. S12K daha iyi olur gibime geliyor. Şarjör falan bulabilirsek güzel. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle, aha bot geldi. Dakika bir gol bir bot geldi. Lan kaçıyor. Lan gel lan buraya. Bota bak arkadaşlar, bot bile korktu. Zaten korkması lazım, ben ne anlatıyorum ya. Arkadaşlar şimdi şurada şöyle bir şey vardı. Neymiş o? Deneyelim arkadaşlar. Okyanus tapınağı açıldı diyor. Bu neymiş? Neresi oluyor? Oo, burası oluyormuş arkadaşlar. Hani burada loot mu var şimdi, ne var? Vallahi araba geliyor. Canım bir. Canım bir arkadaşlar, vallahi iyi kurtulduk. Vallahi iyi kurtulduk arkadaşlar. Kitimizi bir basalım. Adama bak ya, adam bir anda öküz gibi geldi lan. Evet arkadaşlar, deneyler varmış, onlara da bir bakalım daha neler var. Tamam, kitimiz varmış. Suyun içine mi gireceğiz? Oo arkadaşlar. Neymiş lan? Oy. Arkadaşlar çok güzel yerlere geldik. Bu mod var ya bence. O ne lan? Hay abisi. Arkadaşlar adam var. Vallahi biri bir yerden sıktı. Onu bulalım.
Nasıl çıkacağız? Arkadaşlar. Çıkamıyoruz. Ha, çıktık. Nerede o adam? Arkadaşlar, adamı bulmam lazım. Vallahi arkadaşlar, bu etkinlik bayağı bir büyükmüş. Bayağı bir yani DBS mi? Çok severiz. Buldum. Buldum buldum. Arkadaşlar, adamı buldum. Buradaydı. Arkadaşlar, adam burada. Adamı nasıl şimdi nasıl vuracağız adamı? Allah belanı ya. Duydum ki. Arkadaşlar, ne yapacağız? Biraz beklesek mi? Abi adam gitti gibi duruyor. Burada. Öleceğiz galiba. DBS çekti. Her yere top attı anasını. Nasıl yakalayacağız biz bunu? Nereye? Güzel. Arkadaşlar, bayağı uzun sürdü, bundan bayağı bir uğraştık. Ama aldık. Burayı gezmeye devam. Bayağı da bir adam geldi yani. Loot devam abi. Lootlanalım birazcık daha şöyle. Mermi alalım. UMP mermileri.
Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Etkinlikten çıktık arkadaşlar. Şu an normal fight atacağız. Bakalım, köprüden geçmemiz lazım. Yani köprü bulalım arkadaşlar bir tane yerden. Arkadaşlar inanılır gibi değil. Arabayla gidiyordum, benzini bittiğini görmedim. Ama ileride arkadaşlar araba gördüm. Ona doğru gidiyorum şu an. Evet arkadaşlar, şu an arabaya bindim ve geziyorum. Arkadaşlar şu an kulübedeyim. Ve çok ortada sıkıştırdılar yani galiba beni. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Gerçekten ortadayım. Abi o ne diyor? Gördüm abi. Şöyle ananı sikeyim, öleceğiz. Abi öleceğiz. Allah'tan kit falan bir... Oo, kapıyı deldi öküz. Oğlum ne hayvan adamsın lan. Burada. Lan ah be oğlum ya. O nasıl bir oynayış maymun ya. Neyse arkadaşlar, winimizi alamadık ama üçüncü olduk en azından. 24 artı verdi. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da böyle olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.